I'm from Romania.
Estonia.
From France.
I'm from Hungary. Austria.
Banyoles'te yarıştım daha önce, Moldova'da yarıştım. Birçok Türkiye şampiyonasında yarıştım. Türkiye şampiyonluğum var birden fazla. Parkur çok güzeldi. Yurt dışına bakışla çok daha güzel bir parkurdu. İmkanlar çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz bu organizasyon için.
Yüzme parkuru çok güzeldi. Oldukça rahattı yani havuzda yüzüyormuşuz gibi rahat bir şekilde yüzdük. Aynı şekilde transition alanı da çok genişti, çok büyüktü. Hiçbir şekilde teknik aksaklık vesaire yaşanmadı. Yani güzel bir organizasyondu. Teşekkür ederiz.
Parkur çok güzel hazırlanmış. Belediye başkanımıza da teşekkür ederim bu konuda.
Pleasure to be here because it's really well prepared. This area looks like absolutely okay for European Championship.
Avlu'da Büyükşehir Belediyesi'nin çok büyük katkılarıyla burada şu anda çok güzel bir organizasyon yapıyoruz. Gerçekten inanılmaz güzel bir yer. Sadece bu benim düşüncem değil. Buraya gelen tüm sporcu, idareci, Avrupa Federasyonu yönetimi herkes buraya aşık oldu diyebilirim. Sağ olsun Yücel Başkanım başta olmak üzere. Onlara güvenerek açıkçası biz böyle bir Avrupa Şampiyonası'nı alma talebinde bulunduk.